Bugün o kadar sessiz bir klavye modeli inceleyeceğiz ki tuşların parmaklardan haberi dahi yok. O kadar sessiz bir model. Claw's markasının Luma modeli. Bir de bonus olarak yine Claws'un Venator modelli kablosuz oyuncu mouse'unu da inceleyeceğiz. Her iki modelin de tasarımlarından söz edeceğiz. Teknik özelliklerine bakacağız ve sonunda yine oyun testimiz olacak. Yani dolu dolu bir video yine bizi bekliyor. Bu tarz videoların devamı için ne yapıyorduk? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorduk. Bu arada linkleri de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kutunun da dış tasarımdan anlaşılacağı üzere klavyede çok renkli. Burada bazı özelliklere vurgu yapılmış. yirmi milyonluk tıklama ömrü, on dokuz tuşluk anti-ghosting özelliği, gasket yapı. Burada ne kadar kaliteli bir gasket ses çıkaracak onu çok merak ediyorum. Ve yumuşak basımlı sessiz tuşlar demiş. Işıklandırma ve dijital logolu ekrandan bahsetmiş. Şöyle hemen hızlıca kutuyu açalım. Plastik Type-C bağlantı kablosu kutu içerisinden çıkıyor. Kullanım kılavuzu kitapçığı geliyor. Buna bir göz atın derim. Evet, çok renkli ve tatlı bir gövde yapısı. Tuşlarda mor renkleri görüyoruz. Gövdenin yarı kısmı yine mor renkten oluşuyor. Burada açık yeşil renkleri görüyoruz ve o çok sessiz ve çok çok yumuşak bir tuş yapısı var arkadaşlar. Membran zaten klavye ama gasket mi? O bildiğimiz mekanik switchlerdeki gasket sesi vermiyor. Ama yumuşaklığı aşırı yumuşak, onu söyleyeyim. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Gövdesi böyle bir tık kalın gibi, aşağı doğru tabii ki inceliyor. Burada bu arada klavyesini görüyoruz. Arka tarafta iki kademeli oldukça geniş yükseklik alçaklık ayaklarını görüyoruz. Bunların uç kısmında da yumuşak plastik silikon yüzeyler var. Malzeme kalitesi olarak iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Yani dokunduğumuzda zaten o hissiyatı veriyor. Kutu içerisinden çıkarttığım zaman dijital ekran dedi, bu kısımdan bahsediyor. Burada Claws'un logosunu, yazısını görüyoruz. Burada ışıklandırma var ve gövdesi de bir tık böyle ağır hissettiriyor. Bunun sebebi ise o gasket gövde yapısından kaynaklanıyor işte. İçerisinde gasket hissiyatını ve o sesi verebilmesi için klavyenin ayrı plastik katmanlar var. Hatta metal kullananlar dahi oluyor. Tuşların üst kısmı da böyle oval şekilde tasarlanmış. Yani taban kısımları kare gibi, üst kısım parmakların gelen kısımları oval olarak tasarlanmış ki böyle parmağımızın uç kısmının tam oturması için. Modüler bir Type-C bağlantı kablosu var. Plastik bir Type-C bağlantı kablosu yeterince yumuşak, kaliteli de hissettiriyor açıkçası. Bağlantıyı sağlıyoruz. Işıklandırması rainbow olarak geliyor. R G B ışıklandırma değil. Parlaklık ideal arkadaşlar. Çok fazla böyle parlak bir ışıklandırma değil. Çok fazla sönük bir ışıklandırma da değil. Çok fazla bir modu yok. Hızını yön tuşlarıyla, F N tuşuyla birlikte yapıyorsunuz. Aynı zamanda parlaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Evet, parlaklık falan iyi ama bence birkaç tane daha böyle mod olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Kutusu çok küçük. Ultra küçük hatta. Mouse da küçük olacak doğal olarak. Claws'un daha önceki incelemiş olduğu mouse'larında da yine aynı şekilde böyle çok basit bir kutu tasarım vardı. Bilmiyorum, içerideki malzeme kalitesi genelde iyi oluyor Claws'ta ama Kutuya çok fazla önem vermiyorlar. Şöyle bir kullanım kılavuzu kitapçığı bizi karşılıyor. Ve yumuşacık kumaş kaplı bir Type-C bağlantı kablosu. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Yumuşaklığı çok güzel. Kumaş kaplı. Kutu güzel değil ama mesela buradaki kablo hemen benim dikkatimi çekti. Ve mouse da bu şekilde arkadaşlar. Küçük dedik ama çok aşırı da küçük değil aslında. Hissiyat olarak nasıl bir hissiyatı var? Yüzeyi bir tık böyle kayganmış gibi değil. Kaygan en başta öyle hissettirdi ama kaygan da değil aslında, ama şöyle ele oturma aurası gayet güzel. Alt tarafta skatezlerin üzerinde jelatinler var. Onları hemen birlikte sökelim. Şimdi yetmiş gram ağırlık alt tarafta taban kısmında tam eşit şekilde dağılmış gibi değil sanki. Biraz daha böyle ön tarafa doğru yoğunlaşmış gibi. Burası deri kaplı arkadaşlar. Onun için tam böyle skatez performansı iyi olmaz diyecektim ama gayet de güzel. Yani güzel. Kendi kendine mouse kayıp gidiyor, akıp gidiyor. Çok fazla bizi böyle zorlamaz. Tamamen simsiyah renkle geliyor mouse arkadaşlar. Şöyle yapısına baktığımız zaman da simetrik bir yapısı var mouse'un. Böyle sağa solu eğik bükük değil. Yan tarafta iki tane yardımcı buton görüyoruz. Şurada bir tane dijital ekran var. Birazdan bu ekranı çalıştırırız. Arka tarafta Claws yazısı. Alt tarafa geçtiğimiz zaman iki tane büyük skatez var ve sensör etrafında yine bir tane skatez var arkadaşlar. Burada bir tane polling rate tuşu var. Buradan bin hertz'e kadar mouse'un bağlantısını arttırabiliyorsunuz. Burada bir de Bluetooth ve wireless moduna geçiş ve off butonu var arkadaşlar. Switch'i daha doğrusu. Off'u aldığımız zaman direkt kablo üzerinden bağlantıyı sağlıyoruz. Bluetooth'ta direkt mavi şekilde tepki veriyor. iki nokta dört gigahertz'e geçtiği zaman bu şekilde kırmızı bir ışık veriyor. Alt tarafta iki nokta dört gigahertz'lik bağlantıyı sağlayan dongle bulunuyor arkadaşlar. Alt kısımda bir tane R G B yol olduğunu görüyoruz. Ve ekran bu şekilde bin altı yüz D P I'da iki nokta dört gigahertz bağlantıda ve batarya ömrünü buradan full olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Bu ekran çok kullanışlı olmuş. Üzerinde elli milyonluk tıklama ömrüne sahip Huano switch'ler var. Böyle bol renkli güzel bir setup'ınız varsa, ışıklandırma şart değil bu arada, böyle renkli bir setup'ınız varsa Luma modeli kesinlikle o setup için ideal bir aday olabilir. Tasarımı çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Öncelikle bürünmüş olduğu tema, tuşlardaki renkler, gövde yapısı, müdahale edemesek de bir tane L C D ekranı var. Fiyatını düşündüğümüz zaman gayet yeterli diyebileceğimiz özellikleri taşıyor. Kablolu olarak modüler kablosuyla birlikte bin hertz bağlantısıyla bilgisayarla bağlantıyı sağlıyor. on dokuz tuşa kadar anti-ghosting özelliği de bulunuyor. Yani oyuncu odaklı bu klavyeyi kullandığımız zaman birden fazla tuşu kullanıyoruz biliyorsunuz. Oyunlarda yönlendirme tuşlarında veya W A S D tuşlarında, C T R L'de, altta veya boşluk tuşunu aynı anda kullandığımız sahnelerde herhangi bir sıkıntı yaşamadan akıcı bir şekilde oyunumuzu oynamaya devam edebiliyoruz bu modelde. Bence bu klavyenin ana vurucu noktası evet tasarımı güzel.
Gövdesi güzel, renkleri güzel. Ama asıl vurucu noktası çok yumuşak ve ultra sessiz tuşların olması. Bilgisayar başında oyunlarda gece mesaisi yapan arkadaşlarımız için veya ofis ortamında, okulda, kütüphanede kullanabileceğimiz ortamlarda kullanırken gayet sessiz bir ortam sağlıyor. Yarı böyle oyuncu odaklı, yarı da böyle günlük setup için kullanabileceğimiz güzel bir model. Ama Venator mouse'u tam anlamıyla oyuncu odaklı bir model. İçerisindeki P A V otuz üç otuz beş sensörüyle birlikte bin hertz bağlantısıyla bilgisayarla bağlantıyı sağlıyor. otuz iki bin D P I ile oldukça yüksek bir hassasiyet seviyesi var ve hızlı kullanımda önemli bir konu olan alan tarama hızı dört yüz I P S ve elli G'likte ivmelenme değeri kesinlikle mouse'u oyuncu kimliğine büründürmüş. Çok fazla büyük bir gövdesi yok arkadaşlar. Orta ölçekli ve küçük ölçekli avuçlar için ideal bir büyüklüğe sahip. Ve tabii ki bu mouse'da da can alıcı nokta üst taraftaki L C D ekran. Bu ekran üzerinden birçok ayarı görebiliyoruz arkadaşlar. D P I hassasiyeti olsun. Şu anda hangi bağlantı tipinde kullandığımızı görebiliyoruz ve batarya durumunu da yine bu ekran üzerinden takip edebiliyoruz. Diğer bir vurucu noktası ise elli milyon tıklama ömrüne sahip Huano switchlerle geliyor ve kablosuz bir mouse olduğu için doğal olarak içerisinde bir batarya olması gerekiyor ve beş yüz miliamperlik bir bataryası var içerisinde. Işıklandırmalar kapalı halde yüz saatleri görebiliyorken ışıklandırmaları açtığımız zaman yetmiş saatlere kadar kullanım süresi düşüyor. Ve diğer bir avantajlı noktası ise üç farklı bağlantı moduyla bu mouse'u kullanabilmemiz. Bluetooth üzerinden kullanabiliyorsunuz. İstediğimiz zaman mesela tablet bağlantısını sağladığımız zaman tablette dahi veya destekli televizyonu kullanıyorsunuz. Televizyonlarda dahi kullanabiliyorsunuz Bluetooth üzerinden. Ayrıca iki nokta dört gigahertzlik wireless bağlantısı zaten ana vurucu nokta ve isterseniz U S B bağlantı üzerinden de kullanabiliyorsunuz. Şarjınız bittiği zaman kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı anda şarj işlemini de yapabiliyor.
No den papaya.
Tuşlar yumuşak ya, alışmak bir tık zaman istiyor. Mekanikten geçenler için söylüyorum bunu bu arada. Tepkisi anlık birden olmuyor yani. Alışmak lazım. Ama mouse yakıyor yani, onu söyleyeyim. Çok güzel tepkileri. İşte dört yüz I P S'lik tarama hızı bu noktada böyle ani dönüşlerde mesela işimize çok yarıyor. Hadi be, şaşırmadım.
Señora.
seksen iki body. Alışmak lazım yani tuşların yumuşaklığına. Alıştığın zaman mekanik switch'teki o sertliği aramıyorsun. Bir rahatlama geliyor. Performans olarak da zaten pek bir şey aratmıyor aslında. Bu arada mouse üzerindeki dijital ekran uyku moduna geçiyor. Belli bir süreden sonra D P I tuşuna basarsanız uyanıyor. iki bin dört yüz aldım şu an. sekiz yüz, bin altı yüz. Tek bin altı yüz de oynuyorum ben şu an. <laughs> Karşımda.
Adios.
Güzel. Of. Ferrari pick. A F K'sın. Arkadaş ikisi nasıl aynı anda denk geliyor? Nasıl aynı anda denk geliyor ikisi? Hep mi siz bekleyeceksiniz? Bak ikisi yine denk gelecek bak. Shift'le dolaşıyor ya. Shift'le dolaşıyor ya. Heal'ım yok diyecektim ama bir hit daha atamadı.
Hani sessiz bir klavye arayışında olsaydım eğer kesinlikle tercih edebileceğim iki üç tane modelden biri olurdu kendisi. Fiyatını da düşündüğümüz zaman şu an yedi yüz T L, yedi yüz elli T L civarlarında satılıyor. Çok çok iyi bir fiyat performans dengesi olduğunu söyleyebilirim bu modelin. Venator modeline baktığımız zaman oyuncu odaklı düşündüğümüz zaman şu an bin yüz elli T L, bin iki yüz T L civarlarında satılıyor. Fiyatını hak eden bir performansı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Klasik tasarımları sevenlerin tercih edebileceği güzel bir model. Her iki ekipmanda linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Ekipmanlar hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.